Yaşayan ve yaşatan ağaçlar olarak bilinen çınar ağaçları aynı zamanda yaşlandıkça ulu görüntüsü ortaya çıkan en iyi ağaç türlerinden biridir. Yaptığımız tüm kötülüklere ve verdiğimiz onca zarara rağmen kavuklarında kargalara yuva, gölgesinde insanlara ferahlık ve geceleri de kentin tüm kuşlarına otel gibi barınak sağlayan çınarlardan 58 numaralı olanı başına gelmedik kalmamış bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Birçok ülkenin bayrağında yer edinmiş olan çınar ağaçları büyük ve babacan görüntüleriyle tüm insanlığın sevdiği ağaçlardan biri. Ama insanoğlu gerekirse üzerinden elektrik geçirmek için fincan takılı demirleri, tabela asılan profil demirlerini gövdesine acımadan çaktığı çınarlar hala ayakta ve gücünü göstermek istercesine dimdik duruyorlar. Kentin simgesi olarak düşünülen ve geçen yüzyıllara rağmen kent insanını korumak için elinden geleni yapan diğer çınarlar gibi 58 numaralı çınar da kendisine yapılan işkencelerin izlerini daha uzun süre gövdesinde taşıyacağı benziyor.